Buraya aldığımız arkadaşı 6 ay sonra nereye taşıdığımızın hedefini güdelim.
Biz her zaman Muhteşem'in yanındayız.
Ben inanıyorum ki birbirimize faydamız olacak.
Gönül ister ki Atip Global'i de Azerbaycan'da yakın zamanda yüksek düzeyde ağırlamak isteriz.
Hem avukatlık işinde bayağı bir yeni müvekkil kazandırdı bana dernek. Hem buna ek olarak diğer sektörlerde de bayağı büyük ortaklıklar yaptık.